Salda Gölü çok güzel, e, manzarası çok güzel, sakin, huzurlu, sessiz, e, insana huzur veren bir şekilde insanı da rahatlatıyor. İki yıl önce de gelmiştik eşimle birlikte. O zaman da merak etmiştik. Şimdi de tekrar bir daha uğramak istedik. İki yıl önce geldiğimizde araçlar Salda Gölü'ne çok yakın duruyordu. Ama şu an geldiğimiz zaman korumaya alınmış ve kimse içeriye giremiyor, yanına yaklaşamıyor. Araçları dışarıda bıraktık. Hani elektrikli araçlarla buraya kadar geldik. O da güzel düşünülmüş. Seyir terası yapılmış aynı şekilde. Çevre düzenlemesi çok güzel olmuş. Aşırı aşırı güzel olmuş diyebilirim. İki yıl öncekiyle bu yılı karşılaştırdığım zaman iyi ki böyle bir düzenleme yapılmış diyorum. Böyle olması bence gerekliydi. Emine Hanım iyi ki gelmiş, iyi ki bu düzenleme yapılmış ki gelecek nesillere de en azından bu doğa harikası aktarılabilecek sayesinde. Yoksa daha fazla yıpranıp daha fazla bozulabilirdi bu çevre diye düşünüyorum. Çevre ve Şehircilik Bakanımız Murat Kurum'a da ayrıca teşekkür etmek istiyorum bu doğaya bu şekilde katkıda bulunduğu için.